Bu dünyada ilk izlenimlerin fırsatları yapıp bozabileceği, saygı görme yetisinin hayatınızdaki yolunuzu belirleyebileceği bir ortamda, sizi kalabalığın arasından yükseltecek zamansız ilkeler vardır. Bugün çağdaş psikoloji ile antik stoacı bilgelik arasındaki kesişim noktasına derinlemesine dalıyoruz ve etrafınızdakileri etkileyecek ve sizi özlü ve karakterli bir adam haline getirecek on iki güçlü tekniği ortaya çıkarıyoruz. Bu, ucuz numaralar veya manipülatif taktiklerle ilgili değil, beyler bu, başkalarının doğal olarak çekildiği, saygı duyduğu ve hayran olduğu bir adam olma yolunda ilerlemekle ilgili. Zihninizin ve ruhunuzun gücünü kullanarak bir güven, bilgelik ve sarsılmaz güç aurası yaymayı öğrenmekle ilgili. Stoacılık, antik savaşçıların ve imparatorların felsefesi, bize gerçek gücün başkalarını kontrol etmekten değil, kendimizi kontrol etmekten geldiğini öğretir. Bu stoacı ilkeleri modern psikolojik bulgularla birleştirerek, karşılaştığınız herkeste kalıcı bir etki bırakacak kişisel dönüşüm için bir araç seti sunacağız. Ancak başlamadan önce bir şeyi netleştirelim. Buradaki amaç, egonuzu veya kibirinizi tatmin etmek için başkalarını etkilemek değildir. Bu, zayıf zihniyetli insanların her zaman dışarıdan onay arayarak izlediği yoldur. Hayır, bizim hedefimiz daha yüksekte. Bir prensipler doğrultusunda yaşayan ve hayatta ne olursa olsun bu prensiplerden sapmayan, özlü bir adam olmanın getirdiği gerçek izlenimi bırakmak. Sıkı tutunun ve kendinizi içeriden dışarıya doğru dönüştürmeye hazırlanın. İster iş dünyasında saygı kazanmayı, ister akranlarınız arasında bir lider olmayı, isterse hayat boyunca sarsılmaz bir güvenle yürümeyi amaçlayın. Bu teknikler sizi olmak istediğiniz adam olma yolunda ilerletecek. Şimdi, Stoacı bilgelikle derinlemesine kök salmış on iki psikolojik hileden ilk altısıyla başlayalım. bir. Aktif dinleme sanatını ustaca kullanın. Gürültü dolu bir dünyada, herkesin duyulmak için çabaladığı bir ortamda gerçekten dinleyen adam muazzam bir güce sahiptir. Aktif dinleme, diğer kişi konuşurken sessiz kalmakla ilgili değildir. Zihin, beden ve ruhunuzla tam anlamıyla katılarak konuşmacıyı anlamaya odaklanmaktır. Stoacılar, bilginin konuşmaktan değil, derin anlamaktan geldiğini anladılar. Epictetus şöyle der: İki kulağımız ve bir ağzımız var. Böylece iki kat daha fazla dinleyebiliriz. Aktif dinleme pratiği yaparken sadece kelimeleri duymuyorsunuz. Mesajın altındaki anlamları, duyguları ve söylenmemiş gerçekleri çözüyorsunuz. Bunu başarmak için şu adımları izleyin. Göz teması kurun. Bu, tamamen orada olduğunuzu ve güveni ifade ettiğinizi gösterir. Başınızı sallamak veya hafifçe eğilmek gibi sözsüz işaretler kullanarak ilgilendiğinizi gösterin.
Anlatılanları kavradığınızı göstermek için düşünceli takip soruları sorun. Aktif dinlemede ustalaşarak bilge ve empatik bir insan olarak itibar kazanacaksınız. Varlığınız her konuşmada değerli olacaktır. iki. Duruşunuzla özgüvenin simgesi olun, vücudunuz ağzınızı açmadan önce çok şey söyler. Stoacılar fiziksel varlığınız üzerindeki kontrolü de içeren öz denetimin gücüne inanırlardı. Marcus Aurelius şöyle der, kendi efendin ol ve kendine nesnel olarak bak. Dik durun. Omuzlarınızı geri atın ve çenenizi yukarıda tutun. Bu, sadece özgüvenli görünmekle ilgili değil, özgüvenli hissetmekle ilgilidir. Araştırmalar, güçlü bir duruş benimsemenin vücut kimyanızı değiştirdiğini, testosteronu artırıp stres hormonu kortizolü azalttığını göstermektedir. Şunu uygulayın, sırtınızı dik tutun, başınızın tepesinden sizi yukarı çeken bir ip hayal edin. Kendinize yer açın, başkalarını rahatlatmak için küçülmeyin. Amacınız ne olursa olsun hareket edin. İster bir odayı geçiyor olun, ister bir el sıkışın. Duruşunuzla özgüveni simgeleyerek tek kelime etmeden saygı ve dikkat çekeceksiniz. üç. Sessizliğin gücünden yararlanın. Asla susmayan bir dünyada sessizlik sizin gizli silahınızdır. Stoacılar ölçülü konuşmanın gücünü anlamışlardı. Kitionlu Zenon şöyle der: Dilde sürçmektense ayakta sürçmek daha iyidir. Stratejik sessizlik birden fazla amaca hizmet eder. Konuştuğunuzda sözlerinize daha fazla ağırlık kazandırır, düşünceli yanıtlar formüle etmek için zaman verir ve diğer insanları sessizliği doldurmaya zorlayarak istemeden daha fazla şey açığa çıkarmalarına yol açabilir. Sessizliği konuşmada önemli noktaları vurgulamak için kullanın. Konuşmadan önce beklenti yaratın, etkileşimin kontrolünün sizde olduğunu gösterin. Sessizlikle rahat olan bir adam, kendisiyle de rahat olan bir adamdır ve bu tür bir kendine güven çekicidir. dört. Başkalarına gerçek ilgi gösterin. İşte canınızı sıkabilecek bir gerçek, çoğu insan öncelikle kendisiyle ilgilenir. Ancak Stoacılar tüm insanların birbirine bağlılığını kabul etmişlerdir. Marcus Aurelius bize şunu hatırlatır. Arıya fayda sağlamayan şey, kovan için de fayda sağlamaz. Başkalarına gerçek bir ilgi göstererek kendinizi diğerlerinden ayırırsınız. Bu, sahte iltifatlar veya samimiyetsiz komplimanlar vermekle ilgili değildir. Karşılaştığınız her bireyin içsel değerini tanımakla ilgilidir. Bunu etkili bir şekilde yapmak için onların tutkuları ve deneyimleri hakkında sorular sorun, önceki konuşmalardan ayrıntıları hatırlayın ve bunları takip edin. Başarıları veya nitelikleri hakkında samimi iltifatlar edin.
Başkalarını değerli ve anlaşıldığını hissettirdiğinizde doğal olarak size çekileceklerdir. Derinlik ve karakter sahibi, tanınmaya ve saygı görmeye değer bir insan olarak görüleceksiniz. beş. Soru sorma sanatında ustalaşın. Stoacı felsefeye büyük ölçüde etki eden Sokrates, eleştirel düşünceyi harekete geçirmek için derin sorular sorma yöntemiyle tanınırdı. Soru sorma sanatında ustalaşarak kendinizi bir düşünce lideri ve entelektüel bir insan olarak konumlandırırsınız. Etkili soru sorma birden fazla amaca hizmet eder. Katılımınızı ve ilginizi gösterir. Sohbeti ince bir şekilde yönlendirmenizi sağlar. Değerli bilgi ve içgörüler toplamanıza yardımcı olur. altı. Duygusal düzenleme uygulaması. Dünyada çoğu zaman anlık tepkiler ve kontrolsüz duygular ön planda gibi görünüyor, ancak duygusal durumunu düzenleyebilen insan, fırtınada bir deniz feneri gibi öne çıkar. Bu, stoacı felsefenin temel taşlarından biridir. Epictetus, başa gelenler değil onlara nasıl tepki verdiğiniz önemlidir diye öğretmiştir. Duygusal düzenleme, duygularınızı bastırmak değil, onları anlamak, kabul etmek ve uygun şekilde nasıl ifade edileceğini seçmek anlamına gelir. Bu beceri önemli bir anlaşmayı kapatırken, bir ekibi krizden geçirirken veya kişisel zorluklarla başa çıkarken çok önemlidir. Duygusal düzenlemeyi ustaca kullanmak için şu adımları takip edin. Farkındalık uygulayın. Duygusal durumunuzun farkında olun, yargılamadan. Zorlu senaryolara hazırlık için stoacıların olumsuz görselleştirme tekniğini kullanın. Duygular yoğunlaştığında yanıt vermeden önce derin nefes almak için bir duraklama rutini geliştirin. Duygularını kontrol edebilen bir adam, liderlik ve istikrar için aranan kişidir. Denizler kabardığında başkalarının tutunacağı kaya odur. yedi. Söz ve eylemlerde tutarlılık gösterin. Boş vaatlerin ve içi boş sözlerin hüküm sürdüğü bir dünyada, eylemleri sözleriyle tutarlı olan adam, bir dürüstlük feneri gibi öne çıkar. Stoacılar bu uyuma büyük değer vermişlerdir. Seneca, yaşadığınız gibi konuşun diyerek, söylediklerinizi gerçekleştirmenin önemini vurgulamıştır. Tutarlılık, tüm anlamlı ilişkilerin temelini oluşturan güveni inşa eder. İnsanlar sözünüzün senet olduğunu bildiğinde kapılar açılır ve fırsatlar yaratılır. Bu ilkeyi somutlaştırmak için şu adımları izleyin. Sadece kesin sözler verin. Ancak verdiğinizde yerini getirin. Dakik olun, zamanında gelmek, başkalarına saygı gösterdiğinizi ve taahhütlerinize değer verdiğinizi gösterir. Planlarınızı gerçekleştirin. Hep ne yapacağını konuşan biri olmayın, sessizce işleri halleden kişi olun. Unutmayın, tutarlılık mükemmeliyetle ilgili değildir. Zorlu olduğunda bile prensiplerinize sadık kalmak için sürekli çaba göstermektir. Kaçınılmaz olarak başarısız olduğunuzda bunu kabul edin, ders alın ve tekrar yolunuza devam edin.
Bu tür dürüst öz değerlendirme ve gelişme kararlılığı çocukları erkeklerden ayırır. sekiz. Gelişim odaklı bir zihniyet benimseyin. Stoacılar modern psikolojinin gelişim odaklı zihin yapısı dediği şeye öncülük etmişlerdir. Onlar, erdemin öğretilebileceğine ve kişisel gelişimin yaşam boyu bir yolculuk olduğuna inanıyorlardı. Epictetus, kendinin efendisi olmayan insan özgür değildir diyerek sürekli kendini geliştirmenin önemini vurgulamıştır. Gelişim odaklı bir zihniyet, yeteneklerinizin ve zekanızın çaba, öğrenme ve azimle geliştirilebileceğine inanmak demektir. Bu, niteliklerin sabit olduğunu varsayan sabit bir zihniyetin zıddıdır. Gelişim odaklı bir zihniyet geliştirmek için şu adımları izleyin. Zorlukları büyüme fırsatları olarak benimseyin. Zor bir görevle karşılaştığınızda, bu bir gelişim fırsatı diye düşünün. Başarısızlıkları ders olarak görün, yenilgi değil. Ne yanlış gittiğini ve bir dahaki sefere nasıl daha iyi yapabileceğinizi analiz edin. Yapıcı eleştiriler alın ve bunları gelişiminizi beslemek için kullanın. Gelişim odaklı bir zihniyete sahip bir adam, dirençli, uyumlu ve sürekli olarak evrim geçirir. O, yeni zorluklar üstlenmekten veya rahatlık alanından çıkmaktan korkmaz. Bu tutum manyetiktir. İnsanlar kendilerini sürekli olarak en iyi versiyonlarına dönüştürmeye çalışanlara çekilir. dokuzuncu. İsim tekrarının gücünü kullanın. Bir insanın ismi o kişi için herhangi bir dildeki en tatlı ve en önemli sestir. Dale Carnegie'nin bu sözü, Stoacıların farkındalık ve ayrıntılara özen gösterme ilkesiyle mükemmel bir şekilde örtüşüyor. Birinin adını konuşma sırasında kullanmak basit ama güçlü bir tekniktir. Bu, karşınızdaki kişiyi birey olarak değerli gördüğünüzü ve etkileşim sırasında tamamen hazır olduğunuzu gösterir. Ayrıca bir samimiyet ve sıcaklık hissi yaratır ve hızla bir yakınlık kurmanıza yardımcı olabilir. Bu tekniği ustalıkla kullanmak için şu adımları izleyin. Birisiyle tanıştığınızda adını hemen tekrarlayın. Sizinle tanışmak harika, Luffy. Konuşma sırasında isimlerini doğal bir şekilde kullanın. Fazla abartmayın, bir veya iki kez yeterlidir. Birinin adını unuttuysanız dürüstçe itiraf edin ve tekrar sorun. Çoğu insan adlarını hatırlamak için gösterdiğiniz çabayı takdir edecektir. İsimleri hatırlamak ve kullanmak için bilinçli bir çaba göstererek saygı ve dikkatli olduğunuzu gösterirsiniz. Bu küçük jest büyük bir izlenim yaratabilir. onuncu madde. Kontrollü şekilde kırılganlık gösterin. Bu başta ters bir düşünce gibi görünebilir. Sonuçta gücü ve özgüveni mi yansıtmak istemiyor muyuz? Ama beni dinleyin. Kontrollü kırılganlık, derin ve anlamlı bağlar kurmak için güçlü bir araçtır. Stoacılar dürüstlüğe ve özgünlüğe her şeyden çok değer verirlerdi.
Marcus Aurelius, davranışlarınızda basit ve mütevazı olun. Erdem ile ahlaksızlık arasında kalan her şeye kayıtsız kalın diye nasihat etmiştir. Yani gerçek olun. Kırılganlık göstermek, duygularınızı sürekli açığa vurmak ya da aşırı paylaşmak anlamına gelmez. Bu, otantik olma cesaretine sahip olmak, her şeyi bilmiyorsanız bunu itiraf etmek ve hatalarınızı kabul etmek anlamına gelir. Kırılganlığı kendi lehinize kullanmak için şu adımları takip edin. Geçmiş başarısızlıklardan öğrendiğiniz dersleri paylaşın. Bu, kendinizin farkında olduğunuzu ve gelişime bağlı olduğunuzu gösterir. Bir şeyi bilmiyorsanız itiraf edin ve öğrenmeye istekli olduğunuzu ifade edin. Zorluklarınızı açıkça paylaşın, ancak onları nasıl aşmaya çalıştığınıza odaklanın. Uygun şekilde kırılganlık gösterebilen bir adam, samimi, güvenilir ve kendinden emin olarak görülür. Gardınızı indirip insani düzeyde bağlantı kurmak cesaret ister. on birinci madde. Şükran pratiği yapın. Şükran, Stoacı felsefenin temel taşlarından biriydi. Epictetus, sahip olmadıklarına üzülen değil, sahip olduklarıyla sevinen bilge bir adamdır, demiştir. Bugünün sürekli karşılaştırma ve daha fazlasını isteme dünyasında, gerçekten sahip olduklarına minnettar olabilen bir adam öne çıkar. Şükran pratiği yapmak ve ifade etmek, zihinsel durumunuzu iyileştirir ve çevrenizdekilere de olumlu etkiler. Şükran dolu bir hayat sürmek için şu adımları izleyin. Her güne minnettar olduğunuz üç şeyi zihinsel olarak listeleyerek başlayın. Başkalarına düzenli olarak takdirinizi ifade edin. İnsanlara zamanları, çabaları veya hayatınızdaki etkileri için teşekkür edin. Uygun olduğunda şükranınızı halka açık bir şekilde paylaşın. Takım arkadaşlarınızın katkılarını takdir edin veya size yardım eden birine kamuya açık bir teşekkür edin. Minnettar bir adam, tatminkar bir adamdır ve tatmin olmak nadir ve çekici bir özelliktir. Bu, kendinize güveninizin ve daha fazlasına duyduğunuz sürekli ihtiyacın olmadığının bir göstergesidir. on ikinci madde. Baskı altında sakin kalın. Son teknik en zor olanıdır ancak aynı zamanda en etkileyici olanıdır. Baskı altında sakin kalma yeteneği gerçek liderleri kalabalıktan ayırır. Stoacılar bu konuda ustaydılar. Gönüllü rahatsızlık adını verdikleri bir uygulamayı yaparlardı. Bu, direnç oluşturmak için kendilerini zor durumlara bilerek sokmayı içerirdi. Seneca, her gece kendimizi hesaba çekmeliyiz. Bugün hangi zayıflığı yendim? Hangi tutkulara karşı durdum? Hangi ayartmaya karşı koydum? Hangi erdemi kazandım diye tavsiye etmiştir. Sarsılmaz bir sükunet geliştirmek için şunları yapabilirsiniz.
Stres aşılaması uygulayın. Zihinsel dayanıklılık oluşturmak için kendinizi zorlu durumlara bilinçli olarak sokun. Topluluk önünde konuşma, soğuk duşlar, oruç tutma gibi. Yüksek baskılı anlarda kendinizi merkezlemek için bir mantra veya nefes alma tekniği geliştirin. Yüksek stresli durumları karakter gücünüzü gösterme fırsatları olarak yeniden çerçeveleyin. Her şey kaotik olduğunda sakinliğini koruyabilen bir adam, paha biçilmezdir. Fırtınanın gözü olur, başkalarının liderlik ve rehberlik için baktığı kişi haline gelir. Bu teknikleri stoacı felsefeyle entegre etme. Bu on iki güçlü tekniği keşfettikten sonra, bunların sadece numara veya hile olmadığını anlamak önemlidir. Bunlar, stoacı felsefeye derinden kök salmış kişisel gelişim ve öz denetim araçlarıdır. Stoacılar, iyi bir hayatın erdem ve tatmin dolu bir hayatın yolunun kontrolümüzde olan şeylere odaklanmak ve olmayanları kabul etmek olduğunu düşünmüşlerdir. Bu teknikler, düşünceleriniz, eylemleriniz ve başkaları üzerinde bıraktığınız izlenim üzerinde daha fazla kontrol sahibi olmanızı sağlar. Ancak asıl önemli nokta şudur. Amaç, başkalarını etkilemek için onları etkilemek değil, gerçek özlü bir adam olmaktır. Dürüstlük, bilgelik ve karakter gücüyle yaşayan biri. Başkaları üzerinde bıraktığınız izlenim kişisel gelişiminizin doğal bir yan ürünü olmalıdır. Birincil hedefiniz değil. Bu teknikleri hayata geçirirken her zaman niyetlerinizi kontrol edin. Bunu başkalarını manipüle etmek için mi yapıyorsunuz? Yoksa kendinizin en iyi versiyonu olmak için mi? İlki kısa vadeli kazançlar getirebilir. Ancak ikincisi kalıcı saygı, etki ve kişisel tatmin sağlar. Beyler, bugün birçok önemli konuyu ele aldık. Stoacı felsefenin zamansız bilgeliğine dayanan on iki güçlü psikolojik tekniği keşfettik. Aktif dinleme sanatını ustalıkla kullanmaktan, baskı altında sakin kalmaya kadar her beceri, başkalarının sizi ve kendinizi nasıl algıladığını dönüştürebilir. Unutmayın, gerçek etkililik gösteriş yapmaktan veya numara yapmaktan ibaret değildir. Bu, gerçek güç, bilgelik ve dayanıklılığı geliştirmektir. Saygı ve hayranlığı doğal olarak eylemleriyle kazanan türden bir adam olma yolunda kendinizi geliştirmektir. Bu teknikleri hayatınıza uygulamaya devam ederken Marcus Aurelius'un sözlerini aklınızda bulundurun. İyi bir adamın nasıl olması gerektiği hakkında daha fazla tartışmaya zaman harcamayın, iyi biri olun. Kendini geliştirme ve kişisel büyüme yolculuğunuz devam ediyor. Stoacıların erdem arayışına gösterdiği aynı enerji ve kararlılıkla bunu kucaklayın.
Küçük adımlarla başlayın, bir veya iki tekniği seçin ve onları ustalıkla kullanmaya odaklanın. Bunlar doğanızın bir parçası haline geldikçe zamanla daha fazlasını ekleyin. Bu teknikler sadece kullandığınız yöntemler değil, kim olduğunuzun ayrılmaz bir parçası haline gelecek. Ve unutmayın, nihai amaç başkalarını etkilemek değildir, kendinizi etkilemektir. Aynaya baktığınızda saygı duyduğunuz bir adam görmek, potansiyelinin tamamını yaşayan bir adam görmek. Stoacı bilgeliği ve psikolojik içgörüleri keşfetme yolculuğumuza katıldığınız için teşekkürler. Şimdi, bu öğrendiklerimizi hayata geçirme zamanı.